Merhabalar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail. Bu videomuzda Murat abiyle beraber Kadıköy, Maltepe, Bostancı hani turladığımız bir video oldu. Yaklaşık 2,5 saat kadar kayıt var. Ben onu part part böleceğim. Bu birinci partı. İkimizde de Onvo RX6 Plus scooter var. Şimdiden iyi seyirler. Tam ekipman Murat abi de hazır.
Hazırsan başlayalım.
Hadi gidelim abi. Sesim biraz kötü gelebilir. Hala mikrofon işini çözemedim ama yolda mikrofon halledeceğim. Kargoda bekliyoruz gelmesini.
Şansımıza biraz hava kapalı. Yapacak bir şey yok. Dün hava güzeldi. Bugün maalesef hava kapalı.
Tamam. Ya ben niye buraya girdim gene? Ulan geçiş yok mu o tarafa? İnsan bir geçiş koyardı şuraya. Yoldan da geçemem, mecbur kaldıracağız. Hadi bakalım. Yeri geldiğinde böyle yapacak bir şey yok. Abi yola bir girdim, içeri giremedim geri buraya. Görüyorsunuz rx6 nasıl şey yapıyor amortisörleri. Başka bir RX6'yı göstererek konforu güzel ya. Bir de koltuk oldu ya benim şu an canavar da. Ayakta da güzel. Bayağı gayet güzel.
Böyle manzaraya baka baka gidelim.
Aynen öyle abi. Oh, Allah'tan esiyor abi, rahatladım vallahi, sıcak bastıydı ya.
Şey yapalım yani 25'te gidelim herhalde.
Efendim? Senin scooter kaç gördün abi en sonuz?
Ben 70 gördüm bunda ya.
Bunun 62'yi geçemedim abi ben hiç.
Aa.
Koltuk moltuk yaptım ya herhalde ondan. Hiç geçemedim.
Evet.
Çünkü tek motorda da 60'ı gördüm, çift motorda da 60'ı gördüm. Ben anlamadım bu işi. Hafiften rüzgar var, inşallah çok cızırtı yapmıyordur. Vizörü de açık tutuyorum. Sesim gelsin diye. Mikrofonu halledene kadar yapacak bir şey yok. Tek sıkıntı soğuk olacak diye bir kalın bir eşofman giydik. Yandım şu an, yanıyorum.
Sen önden yürü böyle sahil uzuyor gidiyor zaten.
Ben yapıştırırım abi, yol bomboş.
Yapıştır yapıştır.
Tamam. Şu an tek motorda güzelmiş ha sahil. Murat abi bu aynadan giriyorum, bu aynadan göremiyorum. Heh, şöyle ayarlayayım da göreyim onu. Lan iyi rüzgar yaptı ha. Bisikletçiyi de korkutmayalım. Murat abi de yardıra yardıra gidiyor. Aynadan görebiliyor musunuz? Çevirdim o tarafa doğru ama.
İlk ne senin?
Şu an üçüncü şey tek çeker abi. 3'te.
2 mi?
3.
3. Ha. Biraz da sen oturuyorsun ya, rüzgarı tam yemiyorsun.
10 numara oluyor abi.
On numara şey oluyorsun yani. Daha ivmelenme yaşıyorsun.
Oo var ya abi, mesela şey yaparken virajlarda falan böyle bildiğin bayağı bir yatırıyorum. İşte o yüzden motor gibi oluyor abi, bir nevi güzel oluyor.
Tabii tabii.
Ya ayakta abi bu çok güzel, bu çok rahat.
Yardıralım.
Bunu çok kullanmadım koltuğa alıştığım için.
Doğru da.
13X Plus'tan abi adamın ayakları uyuşuyordu ayakta belli bir şeyden sonra. Bunun süspansiyonu güzel, 12 dandikti abi o yüzden. Hani buna göre kötüydü.
Yardıralım.
Ya abi sen git, ben sana yetişeyim direkt. Ne olmuş lan o Onvo'ya? Ben de çift aldım. Fişek gibi geçiyor milletin arasından. Gördü gördü direkt. Çok viraj var ama işte ya. Buradayım burada abi.
Tamam. Sola baktım seni göremedim.
Geçen abi işe gittim ben bununla. Benim iş deri sanayide.
Hı hı.
Dönüşte köpekler bir kovaladı abi.
Evet ya, öyle bir problem var bunlarda da.
Şey vardı, servis vardı abi, iş yerinin servisi. Onun peşine takıldım. Normalde tek gidince iki hırlıyorlardı, yetişemiyorlardı. Onda da aynı oldu. Servise gidince hiç şey yapmıyorlardı abi. Bir baktım servise hiçbir şey yapmadılar. Yavaş yavaş yola çıkıyorlar. Ben de abi bir anda hızlandım, geçtim yanlarından. Neredeyse ısıracaktı şerefsizler. Normalde bir şey yapmıyorlardı abi. Böyle çoğunluğu bir şey yapmıyordu. Arada işte 3-5 tane denk geliyor.
Bak birinci modda seninki daha hızlı gidiyor.
Şu an şeydeyim ama 3'te abi şu an.
Şu an tek motor. Üçüncü seviye.
Benim şu an çifte aldım ben sana yetişmek için.
Çifte mi aldın?
Aha. Yoksa bak gidiyor da işte çifte işte. Teki alalım. Şu an tekte. Deneyeyim bakayım.
Yardım.
Ha bak tekte kalkışı bu. Ey yavrum benim be.
50 Tekte 50 yaptı.
Efendim? Abi sen yaparsın, sen işin pirisin. Ya abi basacağız basmaya da çok insan var. Korkuyorum atlayacaklar diye. Şimdi bir de hızlı gidiyoruz ya.
Yardırayım.
Murat abi yardırıyor. Ya ama bak gidon hafiften yalpa yapıyor gibi böyle böyle tutuyor. Ne oldu lan? Bitti mi yolumuz? Buraya kadar mıydı abi?
Kapatmışlar. Burası açıktı ya.
Herhalde çalışma malışma bir şey yapıyorlar.
Çalışma ya önceden böyle değildi. Şuradan gidelim.
Olur, sen ne diyorsan öyle abi. İstiyorsan yola çıkarız. Kenardan kenardan yoldan da gideriz. Geliyorum geliyorum. Geldim abi. Buradayım. Pardon abla.
Şey ne oldu? Bakıcı yardımı geç.
Odun girmiş abi ya.
Ha?
Odun odun.
Odun nereye girmiş?
<laughs> Lastiğin arasına şeyle tam
Ha tamam. İyi, sıkıntı yok.
neydi bunun çamurluğun arasına girmiş. Ben de diyorum şişe mi girdi orada bir şey?
Arkadan sen basıyorsun ya, bir lastiğin uğultu sesi geliyor. Çok tatlı ya.
Abi sende de aynı abi. Vız ediyor.
Ben de <laughs>
Sen bir de böyle hafiften zıplattırıyorsun. Zıt zıt kazıttıra kazıttıra. Kazıttırırken zıplattırıyorsun arka tarafı.
değil mi? <laughs>
Güzel oluyor abi. Zaten kendi hızında duyuyorsun ya bu tekerleğin tık tık hani o tırtıklı yüzeyin gidişi var ya, çok güzel oluyor. Bir de bunun zaten elektrik sesi var ya gaza basınca. O da bir güzel oluyor. Elektrik sesi var ya abi bunun.
Şeyde de var. Segway'de daha çok belirgin o.
Benim çok hoşuma gidiyor abi o. Elektrikli araçlarda da bunda da çok hoşuma gidiyor.
Oğlum bu ne?
Abi tek korkum şam ağzımı açmayayım da en son böyle arkadaşla sahile çıktık geziyorduk, lastik patladı.
Aa aman.
O da neden patladı biliyor musun abi? Lastiği kontrol ettim, bir tane bile delik yok hiçbir şeyinde. Bunların jantının iki şey abi kalıpta döküyorlar. Kalıp izi var böyle. Hani şey çapağı var. Onu zımparalamamışlar abi. Bir baktım tam böyle sibobun belli yakınından patlamış. Yani yarılmış şey. Şambrel suda baktım nerede olduğunu, yarıldığını. Şeyde de jantında da dek getirdim abi yerine, bir baktım o işte çapak kesmiş.
Evet.
Fazla hani zaten biz üstüne biniyoruz ya abi. Bir de böyle kaldırım maldırım geçince tekerlek bir sıkışıyor. Çıkarttım orayı full zımparaladım. Bir daha şey olmasın diye. Çünkü o Emir diye arkadaş vardı ya, onda da öyle olmuştu. Dubleks yaptıydık onu, dubleks şambrelli yaptıydık. Onu da full çapak kaynıyordu, hep zımparaladıydık patlamasın etmesin diye.
İşte arada ufak tefek problemler
İşte o üzüyor abi beni ya. Bir şey mi yiyeceğiz?
Burada bir şeyler yiyelim.
Abi ben bir şey yemem de bir şeyler içerim. Ben spora başladım biliyor musun abi? Doğrusu hiçbir şey yemiyorum.
Tamam olur. Orada şurada biraz dinlenelim.
Olur olur.
Ne içersin?
Abi ben varsa kahve tarzı bir şey alacağım ya.
Ne alacaksın?
Kahve tarzı bir şey varsa.
Kahve tarzı, tamam.